Işıl ve Nursema'nın kavgası gittikçe büyür. Abdullah, Nursema'ya artık onu evinde istemediğini söyleyerek ona bir kez daha ihanet eder. Nursema, annesinin ölümünden sorumlu tuttuğu babasını bu sefer asla affedemez. Ancak bu zorlu süreçte yanında olan Firaz sayesinde aralarındaki aşk daha da güçlenir. Ünal ailesinin tüm çocukları, babaları Abdullah'a karşı adeta siper almıştır. Abdullah, yeni metresi Işıl'la evlenip onu eve getirince çocuklar babalarına resmen düşman kesilir. Özellikle Fatih babasına o kadar büyük bir nefret duyar ki onunla konuşmak bile istemez. Ancak zamanla bu durumun böyle devam edemeyeceğini anlayarak istemeden de olsa Işıl'ın evde kalmasını kabullenmek zorunda kalır. Öte yandan Işıl, Abdullah'ın çocuklarından gördüğü yoğun baskıya dayanamaz. Her ne kadar Abdullah'ın mirasına ortak olmuş olsa da bu baskı altında uzun süre varlığını sürdüremeyecektir. Üstelik geçmişte yaptığı büyük bir hata Pembe'nin ölümüne dair gerçekleri ortaya çıkaracak ve Işıl sonunda hapse gönderilecektir. Yani Işıl'ın diziden çıkışı artık an meselesidir. Diğer yandan Defne, Fatih'le yakınlaşmaya başlar. Onunla konuşarak ve duygusal olarak yaklaşarak Fatih'i etkilemeye çalışır. Fatih ise Doğa ve Defne arasında sıkışıp kalacaktır.